Çok iyi filmdir. Tavsiye ediyorum.
Aa, evet.
Demir Yumruklar.
Öyle ben ama öyle ara filmleri çok severim bu arada.
Demir Yumruklar harbi iyi filmdir.
Dünyanın en iyi 20 filmi. Dur lan hazır kaptırmışken.
Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler.
İzleyelim.
Ne haber? Bir dünyanın en iyi 20 filmi listesiyle daha karşınızda.
Bu kamera nereyi netlemiş la?
Bilenler bilir.
Hiçbir yeri netlememiş.
2017'de böyle bir liste yapmıştım. Şimdi bu hem sizin listeniz hem benim listem olacak.
Perdenin solunu sanırım ya.
Peki bu videoyu izleyip bu listeden ve bu
Bak dizi adı neyse de film zor iş. Film çok çok zor iş.
Bir durun. O zaman bence videonun başında şunu yapalım. Daha hiç sıralama girmeden. Herkes arkadaşlar benim için dünyanın en iyi filmi şudur.
En iyi filmi budur.
Ölmeden önce de kesin izleyin dediği filmi söylesin. Mert başla abi.
Oo, aklıma gelmez oğlum.
Önce siz başlayın, düşüneyim.
Braveheart, ben hep söylüyorum.
Başla abi.
Braveheart.
Ölmeden önce izleyin dediğim film o mu? Kordi senin ne?
Evet.
Dur bana biraz
Düşüncen mi?
Ama daha sayarım mesela.
süre ver kanka, aklıma gelmez.
Yani hani bir sürü sayarım.
Tamam, Braveheart'ı kısa bir anlat abi herkese.
Ya çok var abi ben.
Çok kısa.
Ne?
Braveheart'ın şeyini, hikayesini.
Oğlum hikayesi izlesinler, anlatmayayım işte. Braveheart'ta aşk, savaş, ruh, takım ruhu, memleket sevdası, her şey var.
Bir tane İsveç reis var.
Ben bu arada
Memleketi aşkı şeyi için savaşıyor.
ben söyleyeyim mi? İki
Söyle.
Söyle.
tane var aklımda.
Bir tane söyleyecek.
Interstellar, tamam Interstellar.
Ya, o çok var abi öyle şey.
Ama öbürü de iyiydi de. Interstellar ya.
Öbürü ne?
En son onu izledim. Öbürü de şey, bu şey dönüyordu ya. Düşmüyordu. <laughs> Neydi onu?
Inception.
Adını unuttum. Inception ha. Bir de Inception.
Opa.
Enteresan seçimler.
Inception güzelmiş.
Ordu sen?
Ya bak bilmiyorum kanka, aklıma gelmiyor.
Ya dersin.
İşte mesela az önce olsa Interstellar derdim. Şimdi Inception diyesim var. Şeyi çok seviyorum.
Mert aldı onu.
Evet. Now You See Me vardı mesela. Ya belki çok ilgisiz gelecek ama çok güzel bir film
Hmm.
Büyücü olan şey mi?
bence. Sihirbazlar Çetesi'ydi Türkçesi.
Ha tamam.
Ama ölmeden önce kesin izleyin böyle.
Mesela kalitesi çok güzeldi onun. İşte onu diyemem o film, anladın mı? Çok seviyorum ama onu diyemem yani.
Bu arada Gora'yı net izleyin abi.
Ya var abi mesela bak orada şimdi chatte görüyorum. Mesela Yeşil Yol diyor herif. Yeşil Yol deyince hala tüylerim diken diken oluyor. Ne bileyim Terminal var falan yani. Tonla böyle top 20'm var benim de. <coughs> Kaçı burada vardır bilmiyorum. Yani Interstellar neydi lan o dediğin?
Interstellar evet.
Ha mesela onlar falan da çok büyük filmler ya.
Interstellar.
Güzel filmler ya.
Ya bak Prestige falan var ya, bak bunları söyleyemezsin abi.
Prestige
Evet.
Son Samuray var yani çok güzel, hepsi çok güzel.
diyecektim ben bu arada.
Aa, Son Samuray bak sıçmışız bize.
Catch Me If You Can var mesela, o da çok güzel.
Son Samurai'ı bu arada 28 kere herkes izlemiştir. Ben bu arada Prestige diyecektim. Christopher Nolan'ın bence hala Dark Knight da dahil. Dark Knight da var bu arada.
En baba filmidir yani.
Aa evet, o da var.
Kimse hani Prestige izlemeden izleyip açıp anlayıp bir daha izlemeden sakın ölmeyin yani.
Bence Nolan Tenet'le falan çok farklı bir aşamaya geçti ya.
Bence Tenet de en kötü filmi bilmiyorum.
Kanka bence Tenet'i anlamak için bir 9 kere seyretmek gerek.
Yok yok, ben her şeyini de okudum da Tenet bilmiyorum ya.
Ben bir iki kez falan seyrettim.
Oğlum Walking Dead oyunu daha iyi falan. Çıktık dizilerden kopun oğlum ya. World War Z falan. Bak onlar güzel filmler ama sinek yani. Sen şimdi bu başyapıtlarla yan yana koyamazsın ona.
En iyisi diyemem mesela.
İşte görüyorum John Wick falan yazan var. Ben de çok seviyorum o serileri. Ama onlar aksiyon filmleri falan bir sürü var ya.
Mesela bak V for Vendetta yazmış. Çok güzel ama kesinlikle en iyi film demem ben ona yani.
O var.
O da güzel ama da.
Dıcu teşekkür ederim. Şey de var mesela.
Hayır güzel canım.
Neydi lan o? Reacher neydi lan?
Fight Club falan diyor var.
Abi
Of ya Fight Club. Oo sıçtık. Dur bakalım izleyelim.
Anketlerden haberi olmayanlar için şöyle bir bildirimle geçeyim.
Kill Bill. Oo.
Ben bundan 2 hafta önce falan YouTube topluluktan ve
Platform.
O dizi ya.
Instagram adresimden
Hayır ya.
Platform dizi değil oğlum, film.
Film ya.
anketler paylaştım. En iyi animasyon, en iyi dizi, en iyi film.
Film miydi lan o?
Bu başlıktan da anlayacağınız gibi dünyanın en iyi 20 filmi listesi için 100 tane film seçtim.
Ha evet film doğru. <laughs> O kadar etkilememiş gibi.
Ve bu 100 filmden 5 tanesine oy verme hakkı sizlere tanıdım.
Bak hiç kimse Matrix demedi mesela, evet.
En iyi olduğunu düşündüğünüz 5 filme oy verdiniz.
Mesela.
Esaretin Bedeli de vardı bak, o da çok güzeldi.
Toplamda 51 bin küsür kişi oy vermişler.
O da çok güzel film.
Hı hı.
Film listesi için sadece. Ve bu oylar sonucunda top 20 listesini siz oluşturdunuz.
En iyi film diye bir şey olmaz abi, bu ne ya, çok fazla var.
Çok fazla var. Evet, ben de onu düşünüyordum şimdi yani.
Ben sizin listenin sonuçlarına bakmadan kendi top 20'mi
Mümkün değil yok.
benim
Hani en çok
oluşturdum.
için vardır baba.
izlenen, en çok beğenilen film olur, anladın mı?
2017'de yaptığım listeyle bayağı bir farklılıklar var.
En iyi film diyemezsin hiçbirine.
Çünkü biliyorsunuz insan zamanla büyür, gelişir ve değişir.
Zaten öznel bir şey.
Ben de değişmişim gördüğüm kadarıyla. Fikirlerim değişmiş ve benim yeni bir top 20 listem oluşmuş. Dediğim gibi ben böyle bir listeyi, dünyanın en iyi 20 filmi diye bir listeyi 2017'de yayınlamıştım. O zamanlar kendini sinefil, kültürel bir yosma, kibirli çanak anten, demiş, faşist dedim.
Bakalım neler seçmişler.
20 numarada 900 oy verdiğiniz Piyanist yer alıyor. Piyanist'i biliyorsunuz.
Aa bu da çok güzel film ya.
20 numaraya 900 oyla
Güzel.
Piyanist de var bak, evet güzel
yerleştirmişsiniz.
Çok iyi.
bayağı.
O zaman neden o ceketi giyiyorsun?
Benim 20 numaramda efendim bir zamanların efsanesi, hala <laughs> birçoğunuzun açıp açıp bazen izlediği Testere, yani Saw filmi var.
Üşüyorum.
19 numarada ise 925 oy alan, bir zamanlar hangi tekneye, hangi gemiye, hangi sandala binseniz sevgilinizi önünüze alıp
Ha. Titanic var doğru.
Demek
Titanic.
<laughs> Titanic diye romantizm bir şeyler yapmaya çalıştığınız
Daha geçen gün izledim bitirdim bir daha.
Ya
İlk sinemaya gidip
yapım.
ağladın mı?
de ağladığım filmdir.
Bir dönem herkesi Jack Rose yapmıştı.
Yok lan hiç ağlamadım.
Evet, Titanic'ten bahsediyorum.
Mimik bile oynamadı.
Titanic'i 19 numaraya yerleştirmişsiniz.
<laughs> Nasıl bir vazgeç?
Benim 19 numaramda ise Al Pacino'lu
ağlamışsın, ağlamışsın.
Duygularım körelmiş kardeşim.
bir başyapıt olan Scarface yer alıyor. Bilerek böyle hızlı
Aa yaralıyız.
Aa,
Ay müthiştir o.
ilerleyeceğim çünkü 20 tane film var.
Chat'e çok yazıldı zaten.
Montana.
20 tane filmi hepsini ayrı ayrı konuşursam video olur sana 15 saat.
Çok iyi.
O yüzden hızlı ilerliyoruz.
Olur.
Devam. 18 numarada 1074 oy verdiğiniz Tom Hanks filmi var. Hangisi tahmin ediyorsunuzdur?
Terminal.
Aa.
İyi.
Green Mile. Yani
Aa.
Green Mile, ha.
Yeşil Yol.
Yeşil Yol. Birçoğumuz
Bu çok aşağıda.
Castaway falan diyecek sandım.
biliyoruz ve bu listede olmazsa olmaz filmlerden bir tanesidir.
Castaway de çok güzel.
Benim 18 numaramda ise Old Boy var. Evet, Old Boy'u da izleyenler
O ne lan?
Ben hiç izlemedim Old Boy diye bir film.
demişlerdir.
Ben de bilmiyorum onu.
18 numara birazcık diplerde değil mi Old Boy için de diyenler olabilir. Baştan söyleyeyim, benim listem kanka. 17 numarada IMDb'nin birinci sırasında neden bu film var diye birçok kişinin hayıflandığı,
Nerede?
Shawshank Redemption.
neden böyle bir şey oluyor dediği, sinirlendiği, bence hak etmiyor dediği ama güzel bir film olduğunu herkesin kanaat getirdiği bir yapım var.
Esaretin Bedeli.
1175 oyla Esaretin Bedeli. Benim 17.
Çok iyi film bu da.
Çok iyidir.
sıradaki filmim soundtracklerine bittiğim, hikayesiyle tüyleri ürperten müthiş bir filmdir kendisi.
Çok güzel.
İzlemediyseniz kesinlikle izleyin.
Ha, Tears of Sun falan mı diyeceğim? Bruce Willis.
Ama yani yeni nesil varsa izlemeyen en azından kesinlikle izlemesini öneririm. 17 numara, belki daha yukarılara koymam gerekiyordu ama kıyamadım diğerlerine. Benim 17 numaramda Requiem for a Dream var. Bir Rüya için Ağıt olarak geçer Türkçesi.
Aa, güzel.
Kesinlikle izleyiniz.
Bak mesela Notebook diye bir film var, hatırlar mısınız? Onun da mesajları çok güzeldir.
Ben bilmiyorum.
Çok duygusal bir filmdir.
1243 kişinin oy verdiği bir yapım geliyor. 16. sıraya koymuşsunuz bu yapımı. Bence olur.
Butterfly Effect.
Yani ikisi çıkacak zaten. Bu yıl sonu veya önümüzdeki yıl bilmiyorum.
Oy bak bak onu unuttum ben.
Avatar filmi. Avatar bu listede gerçekten olmasını gereken bir film. Sonuçta dünyanın en çok izlenen filmiydi.
Ya bu Avatar'da bir ben o kadar coşmuyorum
Endgame çıkana
Ya nasıl coşmadın?
herhalde ya.
Çok güzel film lan.
kadar.
Ya çok güzel.
Bence Avatar 2 rekoru tekrar kırıp eline geçecektir diye düşünüyorum.
Çok güzel film abi ama böyle falan, yani gişe rekoru kıracağını hiç tahmin etmezdim yani.
Benim için 16 numarada hangi film var derseniz
Ama tabii o dönemin çok ilerisinde çıkmış.
E tabi.
Çizgili Pijamalı Çocuk. İzlemediyseniz ya sanat filmi şu an çekemeyeceğim ya.
Sen Kelebek Etkisi'ni izledin mi Tuğkan abi?
İzledim tabii canım.
Afişinden falan öyle anlaşılabiliyor.
Güzel ya.
Ama kesinlikle izleyin
Harbi
Onun da ilk filmi
derim. Çok
Ya mesela
güzel.
başarılı bir iştir.
şey var. Benim bak hayatım boyunca belki tek böyle duygulanarak izlediğim film.
Evet,
Bir tane böyle şey uyarlama Benim Dünyam diye daha önce söylemiştim.
Donnie Darko.
Kör sağır dilsiz bir kızın hayatını anlatıyor. Ve Türk filmi yani mesela. Ben ondan etkilendiğim kadar hiçbir filmden etkilenmedim.
Bir dakika, sen bunu önceden anlatıp bayağı bir detaya girmiştin.
Evet, söylemiştim bunu izle abi diye.
Hatta şey demiştin hani psikolojik olarak bayağı bir yıkıma uğrayacağın tarzı bir şey söylemiştin diye hatırlıyorum.
Evet.
15. sıradayız.
Donnie Darko da izleyin bu arada, çok iyidir.
15. sırada 2006
Ben de bir onda böyle Donnie Darko diye bir film vardı.
Hangisini?
Gyllenhaal'ın oynadığı. O da bayağı beyin yakan ve şey bir filmdir. Güzeldir. Ya bunun klasik şarkısı var ya abi, illa dinlemişsindir.
Donnie Darko hiç hatırla... Ya şeyi
Sen nasıl izlemezsin, senin yaşın.
afişi tanıdık geliyor ama.
Tavşan var bir tane bunun hayal gücüyle oluşturduğu.
Ha, korku filmi.
Değil aslında korku filmi.
Yılında vizyona giren bir film var. 1381 kişinin oy verdiği ve 15. sıraya yerleştirdiği film. Hangisi? The Prestige. 2006 yılında çıktı
Ya
Yani gelir gelir abi.
bu yapım. Ve 2006 yılında çıktıktan sonra arkadaşlar o yıl dikkat edin birçok güzel film çıktı ama The Prestige yüzünden böyle kıyıda köşede kaldı, tam izlenilmedi.
yazıklar olsun be kardeşim be.
Arada kaynadı diyeyim. O yüzden eğer ki gözünüzden kaçmıştır belki 2006 yılında vizyona giren filmlere özellikle bir bakın derim.
Beren Saat başrolde Benim Dünyam.
Bir inceleyin. O yıl çünkü çok iyi filmler vizyona girdi.
Aynen, soran vardı.
Daha fazla uzatmayacağım. Benim 15 numaramı söyleyeyim. Benim 15 numaramda 51.045 kişide sadece <laughs> 23 kişinin oy verdiği Public Enemies.
23 kişi.
Johnny Depp filmidir.
Uy!
Devlet Düşmanı.
<laughs>
Aa,
İzleyenler bilirler. İzlemeyenler de kesinlikle izlesinler.
Sokayım Peaky Blinders'a kardeş. Public Enemies daha iyidir.
Evet, geldik 14 numaraya. 14 numara sizin de benim de gerçekten tesadüf bu arada. Aynı anda aynı sıraya koyduğumuz film. Bir Jim Carrey filmi. Bu filmi izleyenler izledikten sonra ara
Aa. Hangisi?
Truman Show'dur kesin.
ara böyle
aa,
Truman Show'dur.
acaba
Truman
Eternal Mind of
ben de mi o
Show'dur.
Spotlight.
dünyadayım ya gibi
Evet bak Truman Show.
Evet.
Truman Show.
düşünmüşlerdi diye düşünüyorum. 14 numarada 1428 kişinin oy verdiği Truman Show var.
Hakkı var bu filminde ya.
Ben çok ağlamıştım bunda ya.
Evet, benim için de 14 numara Truman Show bu arada. Ay tesadüfün bu kadar yani.
<laughs> Bunda niye ağladın oğlum?
Kalp kalbe karşı olmuş.
Sonunda çok ağladım adamı kandırıyorlar diye.
<laughs>
Gerçi olabilir.
Duygulandım şu an 7. yılda. 13 numaradayız. 13 numarada 1513 kişinin oy verdiği bir film var. O filmde bir Tom Hanks filmi yine.
Oy severiz.
Tom Hanks'in Forrest Gump'ı. Evet, birçok
Terminal.
Severiz.
projeye
Aa
Forrest Gump da olur
gerçekten
bak ben de bunda bayağı üzülmüştüm.
abi. Evet, Forrest Gump da çok iyi film. Ya Tom Hanks büyük adam ya. Ben bunun bütün filmlerini seviyorum ya.
Tom Holland var ya, Örümcek Adam.
ne bileyim ilham olmuş bir iştir.
Hmm.
Ha, oyunculuk dersi veriyordu.
Forrest Gump'ın yeri başkadır. Bu listede olmazsa olmazdır.
Tokatlıyor bir programda.
Benim 13 numaram ise arkadaşlar birçoğunuzun muhtemelen orijinal adı filmin anket listesinde yazdığı için bu o mu ya deyip veya görmezden geldiği o film olduğunu düşünmediği bir yapım. La Vita è Bella, Life is Beautiful, yani Hayat Güzeldir filmi. Benim 13 numaram.
İzlemedim.
Aa, o da mı o listedeymiş? Evet, o da listedeydi. <laughs> Devam. 12 numarada 1519 oy alan Karayip Korsanları var. Johnny Depp. Evet. Yanlış duymadınız.
Severiz.
Ha, bu da
Severiz.
Johnny Depp'in de başına gelen ya.
mesela olabilir.
Adam yok, kadın dövdü falan diye ötekileştirdiler.
Severiz ama
Bütün projelerini iptal ettiler. Şimdi milyon dolarlar teklif ediyorlarmış adama. Projeleri tekrar geri dönsün diye. Ne kadar garip değil mi dünya?
Oo.
öyle öyle.
12 numarada Karayip Korsanları var.
Hakkıdır be reisin.
Sizin seçtiğiniz.
Döner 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 o döner, sıkıntı yok.
Benim 12 numaram ise sizin 20 numaranız arkadaşlar. Yani Piyanist. Evet canlar, 11 numaradayız.
Aa, çok güzeldi o da.
1686'nızın oy verdiği, 1975 yılında vizyona giren ve hala televizyonda falan denk geldiğimiz zaman böyle dalıp gittiğimiz ve sonuna kadar belki de izlediğimiz proje, film Hababam sınıfı. Bence olur. Dünyanın en iyi 20 film listesinde bu listeyi biz yapıyorsak kral, Hababam sınıfını koyarız.
Aga.
Bence koymalı yani.
Aynen öyle.
O zaman Ezel de olsun abi yani.
Her ne kadar 2000 sonrası yapılan Hababamlar Hebabam olsa da <laughs> maalesef.
<laughs>
Benim 11 numaramda ise sizin 13 numaraya koyduğunuz Forrest Gump var.
Tamam.
Geldik 10 numaraya. Yavaş yavaş zirveye yaklaşıyoruz. 10 numarada 1900 kişinin oyladığı Godfather var. Evet, Godfather'da herkes bilir diye düşünüyorum.
Oo.
İlk dünyanın en iyi 20 filmi listesi yapılıyorsa Godfather olmak zorundadır. Benim 10 numaramda ise arkadaşlar bir Nolan filmi var. Belki de listedeki tek süper kahraman <laughs> filmi olabilir. Evet, öyle olabilir.
Dark Knight.
Dark Knight geldi.
The Dark Knight tabii ki. Nolan'ın yönettiği
Çok iyidir bu arada.
Mesela ben de çok seviyorum Dark Knight. Yani arada bir böyle sıkıldıkça açıp izlediğim serisini, son dönemi çatır çatır sarıyor abi.
Hakkı var ya.
tek Batman filmi olarak geçmesi de çok ilginç.
Prestige'den sonra ben Dark Knight gelir.
Bence Nolan'ın yönettiği Joker filmi diye kayıtlara geçerse de, yani benim söylememle en azından böyle kayıtlara geçerse sevinirim. Devam. 9 numaradayız. 2018'iniz bu filme oy vermiş. 9 numaraya taşımış. Dünyanın en iyi 20 filmi listesinde.
Avengers falan çıkacak şimdi.
Ne derseniz deyin. Yani bence bizim için Harry Potter, evet Harry Potter filminden bahsediyorum. 9. sırada.
Çöp.
Yani ne kadar linçlerseniz linçleyin, ben bunu söyleyeceğim. Bence hani Harry Potter <laughs> dünyada en iyi 20 film listesine hiç girmeyecek bir filmdir. Ama ben tabii
Artı bir.
Aynen öyle.
ilk 50'ye girer, ilk 30'a da girer <laughs> belki. Ama ilk 20'de bence hiç gerek yok abi ya. Ya çocuk filmi abi Harry Potter ya.
<laughs> Şu
Adamsın!
Bir şey diyeceğim. Doğru
var ya.
Adamsın!
söylüyor. Vallahi doğru söylüyor.
Tamam, Harry Potter zaten benim bildiğim, hatırladığım çocuk filmi olarak başlayıp daha sonrasında artık farklı kafaya yetişkin filmine çevrilen, evrilen bir film. Yani ben Harry Potter'ı çok seviyorum.
Bak ona yorum yapamam.
Keyif alıyorum izlerken. İlk 20'ye girer mi? Bence de girmez. Çok daha farklı eserler var. Ama yani bilmiyorum. Sonradan çok değişti bence film.
Ben şahsen sadece ilk filmi izledim.
Potterhead'ler şu an saldırıyor.
Zaten diğerlerini izlememe sebebim de ilk filmi izlemiş olmam. Bana çok çocukça geldi. Gerisini izlemedim yani mesela.
Ben ilk
Ya olabilir canım.
İzle izle güzel.
iki filmi izledim. Bana da şey ama izlerken şey dedim yani.
Ben hepsini izledim bu arada. Hepsini izledim yani.
Ben bunu çocuk yaşta izlesem severmişim.
Yani öyle olur zaten.
Evet, ben ilk çıktığında izlediğimde bayıldım yani. Hani sonra bir devamı geldikçe hep izledim. Severim de ama ilk 20'ye ben kendimce sokmam. Doğru söylüyor o konuda.
Tamam, çok güzel görsel efekt, her şey sanat, dekor, kostüm müthiş. Ama ha benim 9 numaramda kim var?
Şey gibi Narnia günlükleri vardı, hatırlıyor musunuz onu?
Ha.
Benim 9 numaramda efendim
O kafa bir şey yani benim
Tam
Mel Gibson'ın
için.
o değil de hani.
<laughs> Seviye olarak.
şov yaptığı film Braveheart, Cesur Yürek yer alıyor.
Hayır hayır, yaş seviyesi olarak.
Ondan
O adamsın. Bire koyacaktın Braveheart'ı.
Adam eğer var ya liste içerisinde Braveheart vardır ya. Braveheart vardır ya.
Sonra bir tane film daha denedim Mel Gibson abi. Yo, Vatansever miydi? Onu kimse izlemedi.
İzlemez. Braveheart başka.
<laughs> Neyse.
İzledim, onu da izledim.
Devam. 8 numaradayız. Yukarı çıktıkça oy vermeyenlerin, bu etkinlikten haber olmayanların, izleyenlerin bence heyecanı artıyordur.
Bence de birinci olamaz da işte benim gönlümden geçen o.
Hani olan bu film yok mu ya? Bu film nasıl bu film listeye girmez kardeşim falan dediği mutlaka oluyordur. 8 numarada 2098 kişinin oy verdiği V for Vendetta var. Wachowski kardeşlerin yazdığı bir şaheserdir kendisi. Ve yine bir tesadüftür ki benim 8 numaramda da V for Vendetta var. Kalp mi kalbe karşı, göz mü gönülden ırak, artık siz karar verin. Buna uygun deyim bulamadım şu an. Evet. 7 numarada bir Nolan filmi var. Evet.
İyi film canım.
2253 kişinin oy verdiği. Bu film arkadaşlar Inception.
Interstellar.
Leonardo DiCaprio mesela bu filme değil de gitti Revenant'la Oscar aldı ya.
Hmm.
Acaba Oscar böyle hani insanların beklentisini ya kesin
Harbi ya.
Harbiden öyle.
bu filmde Ama
Ya o filmde biraz adama ayıp olmasın diye verdiler. Öyle bir şey oldu yani adama.
Oscar alır deyip
Ya
Bence de hani bir
hayır
tek başına da oynadı bütün filmi ama evet o
Evet. Oynadı ama biraz daha ya bu filmle de alabilirdi abi o adam yani. Biraz
şey gibi o iade itibar gibiydi, anladın mı yani?
tabii çünkü o sezon Oscar'ın diğer bir adayı da Martian'dı. Orada da Matt Damon tek başına oynuyor bütün filmi. <laughs> Ayıya veriyorlarmış.
Bu adamı çok üzdüler ya.
Ayı hak etti, ikisi de
<laughs>
böyle insanlar dalga geçiyor olabilir mi acaba Oscar Akademi, ne bileyim.
aldı. Inception bu arada Interstellar'dan iyidir ya.
<laughs> Benim artık içimde böyle şeyler var.
Bu arada ben Inception'ı bir kez izledim. Yani mesela diğer
Ben de.
Ben 4-5 kez izlemişim.
saydığınız filmleri 4-5 izledim ama onu bir kez izledim. Bunu.
Düşünceler. Benim 7 numaram öve öve bitirmediğim, her ortamda deli gibi savunduğum, sanat filmi kalitesinde çekildiğini düşündüğüm, müzikleriyle beni benden alan bir yapım Joker.
Recep İvedik 2.
Biliyorsunuz Joker eleştirel parodide de söylediklerimin
Joker'i izlemedim mesela.
Yani güzel, çok güzel ama olur mu bilmiyorum.
Ki çok severim, izlemedim.
Ben
Joker'i çok sevmiyorum gerçi ya.
hala
Bunu
beğendiğim bir film ama olmaz ya. İlke girmez bence.
Nasıl ya? Vallahi izlemedim.
Ya
Hı.
Joker abi neyden ekmek yedi biliyor musun? Joker'i insanlara sevdiren tek şey Heath Ledger'dı. Bence Joaquin Phoenix de çok iyi oynadı ama Joker baktığın zaman Joker filmi değil.
Evet.
Psikolojik rahatsızlıkları olan bir adamın hayatını anlatıyor olarak ben yorumluyorum. İlke girmez bence.
Belki de o bana duvar ördü ya. Bir garip bir şey oldu yani. Elim gitmedi izlemeye. Hoş gerçi Batman'in yeni filmini de izlemedim yani. Bilmiyorum.
arkasındayım ben.
Ne?
Vallahi izlemedim.
İkincisini de yana yıkıla bekliyoruz bakalım.
Ya ben de izlemedim daha. Ben istiyorum ki bak şu an internette şeyler var. Heath Ledger'ın birebir aynısı rol yapan <laughs> adamlar var. Sesini mesini de aynı yapıyorlar. Alsınlar onlarla film çeksinler, anladın mı yani? Çünkü o Joker'den daha iyi hissettiren bir Joker yok yani.
İzle abi. Hala izlemedim.
Batman'in yeni filmi o kadar güzel değil abi. Ben yorumları okudum. Biraz atmosferi kestim. Bence çok güzele benziyor. Ama bilmiyorum tabii.
Umarım
Ya Batman'in filmi
Ben 3 farklı dönemin sözünü kestim. 3 farklı dönemin Batman'ini izledim oğlum ben. Ya bizim o Penguen zamanlarında tabii onlarla ben Batman'e aşık oldum. Daha sonrasında Dark Knight'lar falanla iyice coştum. Sonuncuya bir götüm yemiyor. Niye bilmiyorum.
hayallerim
Niye siktir lan yazıyorsun Enes?
çok iyi.
Ne oldu? Ne ters? Niye sinirlenme oğlum? Sakin ol lan. Film konuşuyoruz.
<laughs> Joaquin Phoenix'in kuzeniymiş abi o. Çok ters olmuş, sinirlenmiş. Ne diyorsunuz lan siz?
yıkılmaz. 6 numara arkadaşlar benim 7 numaram. Yani sizin seçtiğiniz 6 numara benim 7 numaram. 6 numaraya Joker'i koymuşsunuz. Aslında hani abi dur ya o 7 numarada olmadı o ya. Gel <laughs> şöyle diyeyim onu 6 numaraya taşımışsınız. Güzel olmuş bence. Benim 6 numaramda da sizin 7 numaraya koyduğunuz Inception var. Ben de sizin Inception'ı acı o orada olmadı deyip <laughs> onu da 6 numaraya almış olayım. Evet. 5 numarada benim 10 numaraya koyduğum ve sizin yani 2527'nizin oy verdiği The Dark Knight var. Zaten bunun üzerine konuşmaya gerek yok.
Bu arada The Dark Knight'a hiçbir şey söyleyemiyorum ya.
Konuştuğumu anlattığımı düşünüyorum.
Yani çok güzel.
Benim 5 numaramda ise arkadaşlar Fight Club yer alıyor. Brad Pitt de erik gibi çocuktu o zamanlar.
Oo.
Şimdi aga be.
<laughs>
Ve 4 numaradayız.
Ne, adam hala erik gibi.
2556 kişinin oy verdiği yapım.
Brad Pitt'in neden Oscar almadığını biliyor musunuz yıllar boyunca?
Demişler ki bu dünyanın en
Neden?
Ben az çok biliyorum, bir muhabbeti var arka planda.
Şu ismini vermeyeceğim bir tane eleman var, tamam mı? İsim vermeyeceğim.
Eşiyle ilgili olan diyorsun değil mi?
Evet, bu adam şey Hollywood'da artık böyle Hollywood'un tepesinde şeylere karar veren bir herif gibi biri, tamam mı? Hatta en son işte tacizden yargılanıp içeriye atıldı.
He, dramaları var aralarında.
Evet evet. Brad Pitt'in de zamanındaki sevgilisine bu adam işte bir şeyler yapıyor falan. Brad Pitt de bir tane etkinlik bir neyin çıkışında herifi tutuyor boynundan, yapıştırıyor duvara. Diyor ki bir daha şeyin yanına yaklaşırsan kız arkadaşımın diyor. Seni diyor hani paramparça ederim diyor. Adam ondan sonra bir daha Hollywood'da ne Oscar ne Oscar. En son bu taciz olaylarından falan herif içeri alınınca işte Once Upon a Time in Hollywood'dan Brad Pitt yardımcı Oscar'ı alıyor.
Hmm.
Yoksa bu Fight Club'da falan almaması bayağı o zaman ortalık karışmıştı.
Yani. <laughs> Medya biliyor.
iyi 20 film listesinde 4 numarada olmalı demişsiniz yani oy verenler. The Matrix. Bence siz Matrix'i 4 numaraya koymanızın sebebi Matrix 4'ün büyük bir hüsran olması. <laughs> Ama ona bakmayacaksın. İlk 3 Matrix'e bakacaksın yani, değil mi? Benim 4 numaramda yine bir Nolan filmi var. Interstellar. Yani Interstellar'ı biliyorsunuzdur artık, anlatmama gerek yok.
Hmm.
İzlemeyen varsa ki bazen öyle oluyor mesela bir film var çok meşhur Interstellar mesela örneğin. Abi diyor ben daha izlemedim, önerir misin diyor Interstellar'ı. Benim önermeme kalmış Interstellar. Nolan yaptıysa izle işte, bir bildiği vardır.
Çok güzel ama Inception bence daha iyi.
Bir bildiği vardır. Adam yapmış. Evet, top
Yani ben biraz uzay kafasını sevdiğim için senin gibi üstüne koyamıyorum onu ama Güzel, ikisi de baba film ya.
Top 3'e geldik. 3 numarada benim 4 numaraya koyduğum ve 2883'ünüzün oy verdiği Interstellar var.
Ben ikisini de çok seviyorum bu arada.
3 numaraya koymuşsunuz. Güzel de olmuş. Ha3 A4. Aramızda <laughs> bir sıranın lafı mı olur diyelim.
Laf olmaz.
Ama ben ne yaptım? Bir iadeyi itibar yaptım. Sizin 18 numaraya koyduğunuz Yeşil Yol'u aldım.
Lan.
Bizim için 3 numarada olması lazım dedim.
Yani.
Benim top 3'ümde, yani top 20'imde 3.
Koyulur.
sırada Yeşil Yol var arkadaşlar.
Hakkıdır.
Evet. Devam. Evet, artık kısır bir döngüye girdiğimizi fark ediyorum. İlk 3'e girdik. Hani sizin şu dediğiniz, benim şu dediğim falan. Böyle filmler kendi aralarında gidip geliyorlar. 2 numara arkadaşlar, siz Fight Club'ı seçmişsiniz. Fight Club'ı koymuşsunuz. Benim de dünyanın en iyi 20 filmi listemde 2 numarada Matrix var. Evet, sizin 4 <laughs> numaranız, benim 2 numaram.
Oğlum Yüzüklerin Efendisi falan nerede ya?
Yani ben de Matrix 1 ile 2 arasında gidip gelir. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Çünkü benim için hala sıcaktır. Ve işte geldik dünyanın en iyi 20 filminin 1 numarasına.
Biri çıkacak o zaman. Evet.
Yani en iyi film bu. <laughs> 3177 kişi bu filme oy vermiş. Demiş ki bu dünyanın en iyi filmi demiş. Bence birçoğunuz da katılacaksınızdır. Benim için de bu arada dünyanın en iyi filmi. Yani bir numaramda o var. Hangi film olduğunu aşağı yukarı artık bu 20, yani 19 tane film saydık. 19'unda yoksa artık buradadır herhalde diye tahmin
He.
Lotor.
ediyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Latır.
Evet, o zaman doğru tahmin ediyorsunuz. Yüzüklerin
Arok demiş. <laughs>
Efendisi arkadaşlar bir numarada.
Gora. <laughs>
Oy verenler için de bir numara oymuş. Benim için de bir numara odur. Evet, top 20 listemizde burada son buldu. Sizin listeniz ve benim listem bu şekildeydi.
Bak yine Yüzüklerin Efendisi gecesi yapasım geldi. Böyle oturacaksın abi 9 saat 1 2 3 yardır izle. Sonra Hobbit de izlersin en kötü. 100 saat.
Evet ya.
Ya tırt da yine izleniyor. Şimdi bunun bir de dizi gelsin birlikte izleyeceğiz zaten. Amazoncular.
Arada büyük farklar var benim için en azından.
Prime'cılar.
Yani 2017'de yaptığım listeye nazaran baktığım zaman.
Ben şu Aralık'ta bunu izleyeyim o zaman ya.
Dediğim gibi belki sizin de aradan yıllar geçecek.
İzle izle.
Yıllardır izlemiyorum.
Sen hala Harry Potter izlemedin. Aman Harry Potter beni andı. Yüzüklerin Efendisi <laughs> izlemedin mi lan hala Lotr'u?
<laughs>
Lotr.
İzlemedim abi. Bana çok uçuk geliyor o kadar fantastik şeyler ya. Bilmiyorum.
Ya bir siktir git.
Sen var ya.
Muhtemelen uyuyakalacağım hatta izlerken.
Git.
<laughs> Harbiden şimdi büyük küfür ederim.
Terk et lan burayı.
Gel bir gün birlikte izleyelim.
Ya herif. Tamam olur.
Bak iki tane de kılıcım var aynı. Alırız onlarla arada bir kapışırız.
Olur olur. <laughs> Gaza gelip diriliş izleyen dayılar vardı ya, böyle kapışıyorlardı televizyonun önünde.
Ork maskesi de var. <laughs> Yay may da koyarız.
Top 20'niz değişecek. Eğer sizin de benim için dünyanın en iyi 20 filmi budur dediğiniz filmler
İşte film mevzusu böyle bir şey arkadaşlar. Yani o kadar çok film var ki aslında beğendiğimiz. Yerleştiremiyorsun. Şimdi bana sorsan Lord of the Rings birinci mi? Ulan gönlümden birinci geçiyor ama başka filmler de birinci geçiyor. Çok enteresan. Film işi zor. Vallahi billahi zor.
varsa ki vardır, yorumlara yazarsanız.
Evet tabii yani mesela dediğim gibi işte.
Yılımızda
Mesela ben çok fantastik bir şey sevmiyorsam başka bir şey koyuyorum sonuçta birinciye.
Yüzüklerin Efendisi üçlemesini zirveye taşıyan herkese teşekkür ederim.
Potterhead'ler aşağıda kavga çıkartmış mı?
Vallahi burada kesin kavga. Harry Potter'cılar kesin kavga gelmiştir buraya. Bakayım şöyle.
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Harry Potter'da
Girls with their nails done now. Girls with their